Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Top lane'de Tristana oynuyorum. İki tane gelecek Tristana videosu. Bir tanesi normal build ile bir tanesi Draven'a kastığımız build ile gelecek arkadaşlar. Bu normal olan video. Hepiniz hoş geldiniz. Eray Ivern aldı. Kanka set var. W açmayacağına eminim. Ama ben W mu başlasam ki? Veya hasar mı atalım? Ne diyorsun? Sen gelince nasıl yapalım?
Vallahi hasar lazım. Bilmiyorum ya o.
Ya mesafeyi sen kapattırıyorsun aslında.
Aha eyvah.
Aha.
İyi bari beni görmediler.
Set beni gördü kanka set.
Lan flash attım.
Aa. Aa kill gelmedi.
<laughs> Flash attı o da.
Geldik Eray.
Vur buna.
Hoppa ilk kan.
Güzel. Bedava red bana.
Kanka vur smite'ı koş top lane'e, tamam mı?
Adam base'den geliyor. Bir anlamı yok ki. Adam Ashe bot nickini almış.
Harbiden. Kanka W'yi açtım ben Eray.
Aha. Sana doğru geliyor kanka.
Kim geliyor?
Ramos. Ramos. Dümdüz sana geliyor. Ama daha var. Daha var yolu.
Oğlum benim W'm niye resetlenmedi?
Öldü.
Anla ki ben bir W'm daha var diye öyle oynadım. W'm yokmuş arkadaşlar. İyi, intleyerek başlamış olduk. Kanka yoldayım da yeni çıktım base'den. Hafif böyle salağa yatarsan oynarız oraya.
Keserim ben bunu. Golem'le ikimiz saldırdığımız için anlamıyorum.
Yani kesme sakın, ben alacağım onu.
Burada.
Tamamladı mı?
Atla.
Hayır, tamamlamadı işte.
Atla.
<laughs> Zorla kestik adamı, zorla.
Güzel.
Kanka ilk eşya mahvolmuş çok mantıklı geldi ama Kraken yapacağım. Sonra mahvolmuş yaparım. Ya bu oyun mahvolmuş kesin alırız zaten. Üçü de tehlikeli karakter. Ama bu nasıl çar kanka, ölmüyor bu.
Dümdüz kapışmayacaksın kanka onunla.
Dümdüz kapışmadım, bir canı vardı.
Demek kafasına atlamışsın. Dümdüz kapışmayacağından kast.
Atladım atladım ama ne bileyim ölse ya artık.
Ya işte onu, onu yapmayacaksın. Onu yapamazsın. Adam zaten sana ulaşmaya çalışıyor. Sen diyorsun ki buyur abi. Sana savrayım derken adamın istediğini veriyor.
Oğlum bak görmen lazım ama videodan göreceksin izleyince adamın canı yok kanka.
Ne?
Canı yokken beni kesti yani.
Yani sallamıştır.
Yok, W'su da yok. E'si de yok.
Kanka imkansız. Onu demen imkansız şimdi.
Kesti, izle gör bak.
İzleyeceğim. Onu izleyince göreceğiz abi. Allah.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Hafif dayan. Çok yakın sayılırım. Ama daha W'su var.
Aha, şu an ya, kestim kestim bence.
İşte demin de bu canlıydı kanka adam.
Oh. Güzel.
Bayağı zorlanacağız ya bu oyun.
Aha. Farmların etrafında oyna. Aha, aha, çok iyi. Atlayabilirsin ha, evim var benim.
Aldım ya. Güzel. Bak bu biri iyi oldu. Biraz iyi oldu bu bana. üç yüz gold bağışta bulundu Rammus.
Red, red istiyorsan gel hemen.
Geleceğim. Alıp base'leyeceğim ama. Yani set kanka gelirse. Aha. İkimizi de kesebilir. Onu nasıl alacağım ben?
Tamam ben kaçtım. Set burada, set burada bekle.
Onu sen getirt biraz daha peşine. Gelmiyor Eray.
Öyle.
Götür, ben yedi alacağım, kaçacağız Eray. Oo. Kanka Rammus bende.
Hadi be. Aldıysan tamam.
Ben aldım, kaçıyorum.
Tamam okey okey. Bitkinliğin gücü.
Ben bunu keserim.
Neyi aldın? Ha alamadım.
Hiçbir şey alamadım. Geliyor bu.
Vur.
Burada bezleyeceğim. Gelip bozsun. Yerse. Cana bak. Canın yok lan.
Evet. <laughs> Kestim ama yani.
Kral böyle mi oynuyoruz ya? Oğlum bu ne?
Geliyorum.
Kanka rezil ettik adamı da bende kalıyordu zaten Eray. Sağ ol.
Kanka kalmayabilirdi ya.
W'su yok. Kule vuruyor. yirmi ikinci vuruşu kulenin.
Ya son vuruş. Kanka canı fazla ki. Canı sana az gibi geliyor da üç yüz
Eray yanaşsana eve.
Geliyorum. Kes kes. Atla. Eyvah. Öldüm. Tamam. Oh. Çok korktum bu arada.
<laughs> Kanka vallahi gerçekten bak bot lane'imiz iyi de yine zor bir oyun.
Q'su yokmuş iyi.
Adamlarda Yuumi var. Hani Yuumi var, anladın mı? O Yuumi birinde iş bulacak.
Irelia yürü.
O sıfır üç gidiyor diye şey yapmayın şu an. O Yuumi sette, Irelia'da iş yapacak. Adamlarda bir Draven geri düşmüş. Bizim mid biraz geride. Bakalım. yüz bir vuruyorum. Adama on üç tane oto atmam lazım yaklaşık.
Geldim kanka. Biraz enayi gibi vur onu. Aynen böyle dibine gir.
Öyle yapacağım. Salağa yatıyorsun.
İstediğini yap.
Full.
Ama flash atarsa dikkat et. Kule altına çekebilirsin.
Ben bitkinlik attım. Sete bitkinlik attım. Sıkıntı yok. Devam et.
W'si yok. Sete çalışalım mı? Lan nereye gidiyorsun? Kanka. Üzgünüm Sett ya. O kadar güçlü. Oo. Oo kestim. Hop. Hop. Kanka alamet alıp tapı açtık mı?
Al. Ay, açalım. <laughs> Aldı.
Nereye kandırıp yüz yetmiş beş <laughs> gold'a tek başımıza aldığımıza göre. Sette flash falan yok. Bu canla bait oynayayım mı? Ne diyorsun?
Olur. Aa ready çıkıyor.
elli iki elli iki.
Dur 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 dur. Ready al. Gel kanka.
Tamam ilk kuleyi aldım.
<laughs> Al ready al.
Dur kanka. altı yüz gold Eray.
Ready, ready al. Gel buraya hemen. Oo çift buff dolaşalım. <laughs>
Geliyorum.
Atla direkt.
Kanka geldim.
Bir şey olmaz. Önüne geçiyorum ben zaten.
Hop.
<laughs>
Kanka pazara yolladık da. Eray W'su var onun ya.
Tamam vur oradan. Oradan vur.
Tutmadı kanka. Üzgünüm. Ah!
Allah. Ha.
Kanka attığım dojlara bak ya. Yetmedi ama. Kestiniz. Kestiniz. Daisy. <laughs>
Abi. Lan de ben de kalacaktı en kötü.
Uf. Irelia ile dans ettim kanka, gördün mü? Tak tak tak.
Evet evet. Helal lan Daisy, vur bu alameti.
Aslanım Daisy çalış.
Daisy vur. Kaldır.
Asistimizi de alırız tabi.
Güzel.
Ya aslında beş barikatlı.
Oho Draven beş altı olmuş lan.
Oğlum Draven ne olmuş?
Ne yapmış bunu?
Kasmış kanka Draven. Yardım edeyim mi?
İstiyorsak alırım.
Tek al alınıyor galiba.
Ya çok bir önemi kalmadı da yine de ya alır, tek de alır.
Yani açarız mide falan.
Arkasına buralı alır ama uğraştırıyor.
Ben sete gidiyorum o zaman. Çünkü sesini duyarsa kaçar kanka.
Dur şu arkayı kaç.
Sesini duyduğunda çok geç olmalı set için.
Geliyorum. Vur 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 vur. Vur.
<laughs> Of of.
Hadi, tam içine atlasana, E atacağım.
Alamet vurdu. Ben de bombayı patlattım. Bir kule daha açarım.
üç bin dört yüz param var kanka.
Ebedi al kanka. <laughs> Ebedi bitmiş.
<laughs> Evet alabiliyorum. Hareket hızı alıyorum ya bize.
Tamam.
Bir de Mikael alacağım.
Ben bunu da aldım. Artık takıma yardımcı olmaya gidelim. Kuleleri pek sevmiyor gerçekten. Kanka ben bu oyun atak speed'e devam ettim.
Red'e, Red'i istiyorsan gel al.
Alayım onu dur. Biraz dur eş almasın. Ben kapayım. Ben bota inersem ikisinin kafasına atlayıp ikisini de kesebilirim bu arada.
Oo, Drake alınmış Eray, buradalar.
Oh.
Tamam. Lan büyü işlemezim.
Lan zor.
Aha.
Aha, atla atla.
Yok, W'm yok. Gel kanka, bunları buradan lane'e götürmeyelim.
Atla atla atla.
Kankacım W'm.
Hayır atladı. Ya dal anlamına demek. Bir tane düz vuruşunu engelledim Draven'ın. Hiç hasar yemedim.
Buradan vergimiz olacak. Şu wave'i almam lazım. Geliyorum ona da. Rammus geldi kanka bize.
Geldim. Devam et, devam et, devam et. Vur.
Range'i koruyacağım. Şu A tuşu var ya, nimet nimet Eray.
Orada ileyle vardı ama can az.
Yapma. Uçmasın istedim.
Ya onu set taptan yarıyor.
Yarsın kanka. Draven'ı kesmedik mi?
Kestik.
Range farkı var.
<laughs> Q'yu attım ya.
Ne yapabilir ki?
Range'den duramıyor.
Koyduk base'e.
Oh.
Kanka kule açma timi gibiyiz ha Eray. Bir yerde beliriyoruz, tak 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 kuleler gitti.
Vallahi ya.
O zaman midde sıra.
Yok ediyor. Aynen öyle.
Ama sette mi sıra önce acaba?
Koş.
Set öldü. Eş için rahat bir skor. Mid'e geçelim biz. Talon biz midiz.
Set iyi para aldı ama ha. O mahvolmuşa yakın. Ama sen gerçi <laughs> dört item olmuş.
Kanka benim Dominik bitecek. Şimdi midden de iki kuleyi açalım. Harita artık bize açılsın. İstediğimiz yere gidelim kanka. O
İstiyorsan al.
beş yüz on bir vurdu Eray.
Gel Blue'yu al.
Draven bir balta attı, beş yüz on bir vurdu. Irelia'nın ultisi yok, flash'ı yok Eray.
Tamam. Keselim o zaman.
Tamam.
Sadece ha. Dümdüz dal, aynen öyle. İsteyecek o. Atla. Aha. Ah, iyi ki atlamamıştım.
Abicim kule bir bırakır mısın? Kanka şu tarafa bakalım Eray.
Sen neredesin? Kanka arkaya baksana. Tamam öldü o zaten. At. Oy aynı anda öldü.
Aa! <laughs> Ölmüyorum.
Oh. Son anda kalkan gitti.
Oh, şunlar var diye çok korktum. Kanka bir oradayım, bir buradayım.
İyi oradasın. Yalnız <laughs> ne vurdu lan Draven?
beş yüz goldluk. Draven çok iyi vuruyor Eray ya. Char geri düşse bile vuruyor ya.
Gerçi can biçen can biçenle şey al. İki itemi var ki. Üç tane hatta. Diş yıkaması da bir item bence.
Şimdi Rammus sen oraya da aldın.
Tamam. Dikkat et, ben yok. Benim kalkan yok. Ama iyi. Hasara bak.
Kanka range'im var.
Peki.
Oy. Havada itmek çok güzel.
Zevkli de yine vuruyor be Eray. Benim Dominik bitti şu an.
Aa bota bak kanka, gel bota da gel.
Tamam. Be, bota geleyim, red alıp direkt alalım.
Ben bunu oynarım da.
Onu da kesmiş oluruz. Kanka böyle hafif malayat kanka. Hafif böyle. Flash ultisi, ultisi var, flash yok. Oo, adam kesti seni usta.
Aga be. Öldü zaten.
Şimdi Irelia. Şakasın sen.
Adro'ya
Şaka. Beni falan keser dedim kanka. Bastım cleanse'e. Lan ne damage atıyor ya bu karakter? Irelia yani, benim çar değil.
yani iki tane eşyası var. Ve karakterinin pasifi de ekstrası.
Vay be.
Güçlü karakter. Bir eşya aradım.
Harbi güçlü karakter ama yetenek karakteri olduğu için. Mesela jungle'ımız ölüyken bence hiçbir türlü başlamamalıydık. Jungle'ımız ölüyken Rammus'a böyle kafa da atmamalıyız.
Adam sıfır on iki oynuyor Rammus'ta.
Kanka kışkırtma yaptık ya. Bu birazcık kışkırtma içeriğine döndü.
Hayır, bir de full A D takımız ya. Rammus dedi. Aha bunların hepsi full A D. Şimdi bitirdim dedi. Demez olaydı yani.
Sete vurmak istiyorum. Ya şu Morgana'nın Q'suyla Yuumi'nin Q'su çok benziyor.
Bir kostümüne bayağı benziyor cidden.
Oh. Kanka. Yok. O C C yedim ya, kaçışım yok. Tapa mı geçsek?
Ya, aha Rammus da geliyor ama.
Tamam.
Mikail'im var. Devam et. Devam et. Oo.
Vuramadı bak. Vuramadı Eray. Gördün mü? Baron'u yedik arkadaşlar. Afiyet olsun tüm takıma.
Şu olay çok hoşuma gidiyor ya. Hop, hızlandım bak. Şu hareket hızına bak. Aa, la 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 la.
Oğlum o çalıda koşturan çar çok güçlü ya gerçekten.
Bir de Ivern'ler çok tatlı oluyor.
Ivern kendine çalı attığı için.
Adro şuraya yaklaş.
Ben iyiyim.
Devam et, devam et. Devam. Atlayabiliyorsan atla.
W'm yok. Yok ki. Olsa köpeğin olsun.
Hayır.
Bekle.
Kanka bir full build olabilir miyim?
Soru işareti atayım şöyle.
<laughs> Bir full build olabilir miyim artık?
<laughs> O gülüyor.
Abi saygısız karakter ya. Gerçekten saygısız ama Tristana'yı zaten biliyorduk. Tristana midde oynandı e-sporda. Kanka gel mid'e.
Hakan gel gel atlayalım setin üstüne.
Hadi.
Uzun atlama hadi. Aa koş koş koş.
W'm yok, hayır. W açamadı Eray. Bana stun arttırmaya çalışıyor.
Gel gel gel.
W'm on saniye.
Lan eşya attım yanlışlıkla.
Gel buraya.
Şöyle hook vereyim kendime.
Kaçtı. Range'i koruyacaksın aga.
Menzilin önemi.
Bak canımız azalmıyor. Canımız azalmıyor. Ben A D C'leri savunacağım ya.
Rammus nerede?
Bot Pre'den daha kolay böyle kazanmak abi. Gerçekten daha kolay. Jungle'ınız Do, Ivern, siz A D C mid top. Bence bu yaygınlaştırılmalı. G G V P ellerine sağlık ördek. Bakalım ne kadar vurduk. Yani hasar tablosu bizi yanıltmıyor. G G V P.